Selamünaleyküm değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte yine bir dolma, karışık dolma yapalım. Bol patlıcanlı yaz dolması, patlıcanları seviyoruz. Biberler acı olduğu için üç adet ilave ettim. Fazla biberli yapmıyorum. Patlıcan, domates ağırlıklı. Daha önce videomda dolma ve dolma içi hazırlamıştım var diye tarif vermedim. Hazırlayıp dolduruyorum sadece. Doldurma işlemi bitti. Tencereye diziyorum. İç harcıyla dolmalar beraber bitiyor. Göz ölçüm devamlı tutuyor.
Daha önceki videomda var. Semizotu haşlayıp yoğurtlamıştım. Bugün yemeğe başladık. Dolmanın yanına ve her yemeğin yanına bu cacık çok güzel oluyor, semizotu. Yaklaşık bir saatten fazla pişti. Çok güzel de pişmiş. Siz de böyle semizotu haşlayıp yoğurtlayıp dolapta bekletin. İnan cacıktan çok güzel hazır yemek oluyor. Hazır bir cacık oluyor. on on beş gün gider bu cacık.
Balkonumda, e, terasta ben biber yetiştirdim saksılarda. Tatlı çıktı. Bunları yemedik. Turşu yaptım. Turşu sapsarı olmuş. Evet. Kaç tane de acı karıştırdım. Tadı acı olsun diye. Çok lezzetli olmuş bu turşu. Turşu da her yemeğin yanına yakışıyor. Yaz turşusu. Terasta biberlerimi tekrar toplayıp bidonun üzerine ilave edeceğim. Bunları topladıkça koyuyorum. Turşumu buradan yaptım. Fakat bu sene çok güneş vardı. Biberleri yaktı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Meral kaldırtırayım mı?